Crush. Kuruş değil yani. He? Evet, crush. Ne abi crush? Hamam böceği.
Ben değilim.
Ben biliyorum deniz anası olduğunu. Bak nasıl unutmamış, görüyor musun? Evet, nedir deniz anası?
Ezilme.
Migros'ta gördü beni. Kim vardı başka? Güzel. Ha, ayı ayı Arkadaşlar almışlar arabaya götürecekler. Bir de tın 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 geliyor, tamam mı? Hocam dedi, adam dedi ham şeye, deniz anasına kaldı dedi. Kalsın kalsın. Deniz anasına kal.
Değiştirelim hocam.
Değiştirmiyoruz.
Değiştirelim.
Ana bilgi.
Hiç kimse unutmadı aslında.
Deniz kızı olmasına karar verdim.
Evet, deniz kızı olmasına karar verdim.
Biz deniz kızı.
Deniz kızı, tamam mı? Evet deniz kızı, Crush'la ilgili bilgi ver bana.
Hocam tam bilmediğim bir şey hakkında bilgi vermeyi ya da konuşmayı sözünü verirse biraz kullanayım.
Canım benim, hiç duydun mu onu söyle bana.
Hayır, duymadım.
Müthişsin bak. Özgüven için teşekkür ederim. Hiç duymadın değil mi?
Evet.
Yanında ezilmedi. Ver elini bana. Gel.
Ezilmiş taklidi.
Bas bas. Deniz kızı taklidi yaptırayım mı? Gel.
Şimdi elinde çekici gibi
Şöyle vurdum.
Evet.
Hüseyin biftek gibi oldu.
Hı hı.
Burada ne oldu sonra? Gel hadi oynayayım sana. Gel şuraya anlat.
Orada ezilmeler meydana geldi.
Kaslar geldi.
Ha, ezilme oldu. Başka?
Evet.
Damarlarda patlamalar gibi.
Yani travmaya göre kırık da olabilir.
Bana da arkadaşlarına anlat. Ne olduğunu söyle.
E, travmanın etkisine göre e, kırık da olabilir.
Hücre dışı sıvının büyük bölümü zedileniyor, kaslarda
O, o deride deformasyon, yani deride zedelenmeler olabilir.
Zedelenen kaslarda mitosiste bağlanmalar oluşturması,
Ne olabilir? Yara, yanık. Eğer sıcak bir şeyse yanıklar olabilir.
Dolaşım. Dolaşım.
Tamam. Başka?
Sinirde
Burası şişer.
Şişer.
Niye şişer?
Ödem. Ödem. Yumuşak doku.
Ödem oluştuğu için
Hematom.
Niye şişer?
altta
Ayağını burkuyor. Niye şişer?
Hematom mu?
Sıvı çıkışı oluyor kapsülün dışına.
Hücre dışı sıvı zedelenen yerler.
Yumuşak doku.
Hadi sağlıklı benim ya. Düşünün bakalım. Ayağını burkuyor. Niye şişer?
ya oradaki ödemden dolayı yani belli bir sıvıdan dolayı şişmiyor zedelenmeden dolayı ödem oluşuyor.
Kapüşonu fark ettiniz mi az önce? Kapüşonu Ayşe'nin ayakları Neden? Kapısı pantolonuna bakın
Yani içerisindeki sıvı bir şekilde toplanıp ödem oluşuyor.
Hı. Tamam. İçerideki sıvı dışarı kaçtığı için şişme yapar.
Baksanıza.
Doğru değil mi? Niye buz koyarız?
E, buz koyarız.
Niye?
Damarlar çözülsün diye. Tabii o şeyi kapatsın diye.
Daraltsın diye.
Evet.
Oradaki kan akımını azaltsın diye.
Daralsın, ödem azalsın.
Demek ki kan akımı azalınca ne oluyormuş? Şişme miktarı azalıyormuş.
Boyunca.
Niye şişiyormuş?
Çatlamalar.
Oranın kanlanması arttığı için travmadan mütevellit oradaki dokular, bu kas dokusu, sinir doku, damar doku ve diğer tüm dokular ezilme ve diğer travmadan mütevellit geçirgenliği artıyor. İçeriden yani damar içi sıvı dışarı kaçıyor.
Hücre dışı sıvı dışarı çıkıyor.
Tamam mı? Şimdi bunu çok detaylı bir e, patobiyoloji falan var. Bunlara hiçbir şey girmeyeceğim. Bak arkadaşlar, crush niye önemli ben size söyleyeyim. Adamın kafasına bir tane dolap çöktü depremde veya şu düştü. Tamam mı? Geldi kafayı patlattı. Karnını patlattı. Göğsünü pnömotoraks yaptı, patlattı. Adam öldü mü? Öldü.
Büyük. Bu neymiş? Travmanın doğrudan etkisi. Yaklaşık böyle bir afet durumunda ölenlerin yüzde sekseni bu sebepten ölüyor. Yani travma direkt ya kafaya patlatır, ya batını deler, ya dalağı patlatır, ya göğsü patlatır, ciğerler laser olur. Tamam, yelken göğsü olur, şu olur, bu olur. Yüzde onu da niye ölüyor biliyor musunuz? Bundan dolayı ölüyor.
Ezilmeden dolayı.
Ezilmeden.
Şimdi sen niye lazımsa onu da geliyor şimdi. Niye bu dersi anlatıyorum size? Bunu engelleyebilir misin?
Evet.
Ancak onu bizim afet bilimciler falan aldı. İşte ne der? Arkaya bunları şey yapın.
Sabit.
Sağlam olabilir.
Sabit.
Sabitleyin.
İşte yanınıza güvenlikli, yani kapı kısmınızı falan. Kapı aralıklarına dikkat edin. İşte binaları güvenli hale getirin der. Ama yüzde onunu sen yapacaksın. Yüzde ona az değil. Tamam mı canım kardeşim? Yüzde onu. Diğer işte araya enfeksiyonlar giriyor, şu giriyor, bu giriyor, birisi intihar ediyor. O diğer yüzde on kısmı da o. Yani yüzde sekseni doğrudan travma, yüzde on bu, diğer yüzde on içerisinde bak ne var. Bütün o kronik hastalıklardan dolayı ölüm var, enfeksiyonlar giriyor, hatta psikolojik stres girip adam intihar ediyor altı ay sonra. O da diğer depremin ölüm sebepleri. Ama onun hepsi bir, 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 bir diye gider ama direkt yüzde on kalıbı budur. Crush'tır. Niye öldüklerini size söyleyeceğiz şimdi.
Çin. Değil mi?
Hı?
Çin görüntü.
Ha, şimdi Çin deprem görüntüsünü aldım. Burada bu adam ne? Bu çocuk hatta.
Crash.
Crash. Ne olmuş?
Basınç altında kalmış.
Sıkışmış. Ölmüş mü?
Ölmemiş.
Ölmemiş. Bu adamı ne yapıyorlar?
Hayır, atıyormuş ona.
Bu adamı ne yapıyorlar?
Mani mani.
Sıvı veriyorlar.
Hayır, sıvı veriyorlar. Sıvı nerede?
Gözüküyor sarı şey var.
Taraf bir yere takmışlar ama.
Şu. Bugünkü konunun en önemli kısmını söylüyorum size. En son söyleyeceğim yok, bugün şimdi şu anda söyleyeceğim. Senin bu durumda yapacağın en önemli işi söylüyorum. Şu.
Sıvı.
Sadece bu sıvının, canım gel. Kim o?
İster misin? Görünce hemen sabitledim çıktı.
Ya.
Levent gel.
Bir beton Ha.
Foto makinesi. Peki. Ha, Nikon, aynen. Onu al yerine.
Sürünce onun ölüm görüntüsü herhalde.
Kim çekti? Niye?
Evet. Bak gördün mü? Kim yapıyor bunu?
Vatandaşı.
Vatandaş. Kimdir bu?
Yaptım.
Kardeşidir.
Ha?
Yakındır.
Vatandaş.
Triyajdan aklınıza bulunsun, bu bir yeşilden. Duydunuz mu?
Ne?
Yeşil yeşil.
Yeşil.
Orada body gibi bir çocuk var.
Ha, tutan şey mi yeşil?
Tabii tutan kim biliyor musunuz?
Yeşil.
Yeşil. Yeşil tut.
Triyajdan aklınıza kalsın. Kimdir triyajda bu?
Yeşil.
Yeşil. Bu adam bir yeşil. Ne zaman, ne kadar tutacak bu adam bunu?
Hmm.
Ha tahmin edin.
Oradan çıkarılasıya kadar.
Ne kadar?
Sarı olana kadar.
Senin savunma gelip çıkarıncaya kadar.
Sarı olana kadar.
Ne kadar da çıkar?
Vallahi bayağı bir on saat falan
İki saat.
Sarı olana kadar.
tutar.
Kaç?
İki saat.
Yok bir günde çıkar.
Ben bir şey söyledim ya.
Bu adam yeşilden çıkasıya kadar.
Betona baksana ya.
Ne kadar çıkar?
Yeşil, yeşilden çıkasıya kadar.
Kırmızıdan sarıya
Hayır hayır öyle.
Hayır.
Şu adam yani hasta.
Adam bayağı sıra gelecek.
Hasta. Kırmızı dediğin hasta. Bu kırmızıdır. Tamam mı? Tam artık onun şeyini belli araçlarına bakmak lazım ama.
beş on saat sürüyor herhalde.
Ne kadar da çıkar sizce?
on iki saat diyorum ben.
Ya.
on iki saat olabilir, bir günde olabilir, kırk sekiz saat olabilir. Niye?
Bloklar çok büyük.
Şu görüntüye gel, ondan sonra konuşalım. Normal bizim Türkiye görüntüsüne gel.
Üç tarafta çalışıyor.
Molozlar çok
İlk şey, su, su, şey, bizim normal şey, yo yo, crush'a gelsen.
Kötü sıkışmış. Kuyu falan mı? Crush'a mı gelelim?
He.
Pardon.
Ya hiltiler çalışmaz zaten adamın yanında.
Orada aşağı in.
İneceğim ineceğim.
Yok, slaytlarda, slaytlarda, slaytlarda.
Ha, slayttan mı ineyim?
Oradan in, oradan in.
Tamam, anladım.
İn aşağı, in, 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 in.
Şuraya geleyim.
Harika. Niyeymiş anladınız mı?
Hmm.
O, o görüntüyü alın.
Tamam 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 alacağım.
Niyeymiş anladınız mı? Sıra sana ne zaman gelecek?
Belli değil.
He?
Su düştü, bina çökmüş hocam zaten.
E sıra sana ne zaman gelecek?
Hiç belli değil.
Olmaz mı?
Belli olmaz ki ne zaman gelecek.
Çünkü sıra sana ne zaman gelecek? Gelmeyecek. Yani bu sıra, bu sıranın gelmesi için artık burada eş dost girecek, siyaset girecek.
Bekle.
Türkiye şartlarını söylüyorum size. Kepçeci tanıdığın olacak, dozerci tanıdığın olacak, tamam mı? İşte sıra sana gelinceye kadar bir, bir bunu unutma yani ne beş saat ne altı saat, tamam mı?
Epey bir zaman geçer.
Bu belki iki gününü de alacak.
Olur.
On.
Bunlar olmamış hikayelerdir.
Biyolojik depremi mi hocam bu?
Efendim?
Gö biyolojik deprem değil mi bu?
Bu görüntü Yalova'nın görüntüsü.
Hmm.
Yani sıra sana gelinceye kadar ben size bir şey söyleyeyim mi? Kavga, dövüş, her şey olacak. Onun için o biraz önce görüntüye gel. Çin görüntüsüne.
Tamam.
on sekiz bin kişi ölmüş bu depremde.
O rakamları konuşuruz birazdan detaylı. Ben size daha net rakamlar söyleyeceğim arkadaşlar.
on sekiz.
Hepsini göstereyim.
Tabii tabii o resmi istiyorlarmış.
Sadece bunu mu?
Evet evet, o resmi istiyorlar. Evet, bu adam buradan çıkması Çin şartlarında Çinler biraz daha fazla çalışıyorlar ya. Hadi biraz bize göre biraz daha iyidir diyelim. Ama bu adama yapılması gereken en önemli şey yapılıyor zaten. Ne yapılıyor?
Mayi veriyor.
Aynen.
Mayi veriliyor. Niye mayi veriliyor? Çünkü her taraftan bunları sıkıştırmış.
Dolaşım sistemi.
He, bir şey eksik kalmış medikasyon bağlamında. Diğer sınıf söyledi bunu.
Boyun. Boyun.
Boynunu takmamış ama arkadan bir tane yastık koymuşlar.
İmkanı yok yani.
Bak görüyor musunuz?
Evet.
Destek koymuşlar.
Bir tane yastık koymuşlar. O bile önemli. Büyük ihtimalle boynunu takamadılar. Çünkü bunu düşündülerse ya sürtünmeden engellesinler diye koymuşlardır.
Hmm.
Ya da takamamış olabilirler. Takamama ihtimalleri var mı? Var.
Hocam takılmaz ki zaten orada. Nasıl takılır?
Bu tip vakalarda en çok kullanılan ne?
Takılabilir. Yani biz çok zor şartlarda takılabileceğini bilmiyorum. Ama ya takamamışlar ya da malzeme yoktu.
İlk başta izotonik herhalde.
Unutmayın. Ya da malzeme yoktu.
Olamaz. Olamaz.
Bulamamışlar. Ha, o olmazsa işte karton yapabilirsin.
Karton
O olmazsa en kötü ihtimalle sabit
Ulaşım.
Nasıl yapıyorlar?
düşünülüyorsa arkadan bir tane destek yapmışlar.
Hocam şimdi tamam.
Hı.
Boyunluk takmaya kalktın ona. Arı yerden elini sokman lazım. Tam yerden kafayı kaldırman lazım oradan. Nasıl kaldıracağız onu?
Kafayı mı kaldıracağız?
Evet.
Bu görüntüde mi? Bak şimdi bu görüntüyü tek boyutlu bakıyoruz. Bak bu boyut sana tek boyut, yani tek şey bakıyor. Lineer bakıyor. Yok yok şey istiyorum. Şimdi öbür görüntüyü istiyorum.
O büyü öbür görüntüsünü göstereceğim. Ha.
Bacak açılınca boyunluk takamaz mıyız hocam buna?
Ya şimdi bakın, takabiliyorsan takacaksın.
E takabiliyorsak takacağız.
Ama zarar vermeden takacaksın. Ama bu görüntü aldatmasın sizi. Yani bu tek boyutlu bir görüntü.
Şimdi takılır.
Tamam mı?
Yan yana duruyor.
Sonuçta ha bak ilerletmişler yastığı.
Yastığı var ya yastığı koymuşlar ya ondan
Biraz açmışlar.
Evet.
Şu anda takılır.
Şimdi şeye gel.
Biraz daha ama o adama
Bizim e, sunuma gel.
Hı hı.
Sunuma gel.
Tamam, hemen geldim.
Sunumda bir kızımız var. O kızımızı bulalım.
Ee, sıkışan, evet, hemen buluyorum.
Evet.
O kadar aşağıda değil. Dur bakayım.
Evet, daha yukarıda olması lazım. Kurtulma sevinci var.
Yok yok yukarı.
Göğüs götürme değil mi?
Ha evet al.
Hmm. Damar sanki.
Bu da bizden bir görüntü.
Evet.
Ama yok.
Tamam mı?
Hani damar
Senin işin burada. Tamam mı? Senin işin burada.
Şurada bir kişi daha var mı?
Burada ne yapabilirsin buna?
Hayır kalkmıyor.
Sadece sıvı takabiliriz sadece.
Mayta
Tamam, başka?
Bak. Mayta takabilir.
Boyunluk yapılacak.
Belki görebildiği yerde bir kanama kontrolünü yapabilirsin.
Evet.
Şu olabilir, solunum desteği yapabilir misin?
Yapabilir.
Oksijen yapabilirsin, oksijen
Yapabilir.
Yapabilirsin.
yapabilirsin.
Solunum desteği yapabilirsin. Çünkü şoksal bir altyapı oluşuyorsa bu hastada, sonuçta ilerleyen dönemde hipoksi gelişecek bu hastada. Solunumsal sıkıntılar gelişecek. Onun için bu hastaya oksijen desteği de verebilirsin. Bunun buradan çıkması sizce ne kadar?
Çok iyi
O normalde.
Bunun da bir süresi yok. Bunun da bir süresi yok. Tabii ki makine altyapısı, personel teçhizatı, her şey dahil.
Evet.
O üzerindeki kalıbın ne kadar büyük olduğu önemli. Onu başka kalıpların engelleyip engellemediği gibi sıkıntılar önemli. Arkadaşlar, sadece şunu bilin. Sizin işiniz burada. Tamam mı?
pencerede.
Bir metrekare yer var.
Üç var.
Yaşam
Sizin işiniz, asıl işiniz burada.
Evet.
Zaten bu asıl işte yapılma sürecinde sıkıntı olduğu için zaten böyle bir organizasyon oluşum içerisindesiniz. Pınar'ım, ben döneyim mi sana çok acil değilse? Ben döneyim sana bir tane pazartesinden sonra. Hadi bay bay. Senin işin, asıl işin burada. Tamam mı? Yani burada gerçekten bir şeyler yapabiliyorsan, tamam mı? Akut fazla bir şeyler yapabiliyorsan, bundan sonra süreçte bu hastane alınıp Sahra Hastanesi ortamına, oradan ileri turuna, yani tıbbi uç noktaya, oradan ikinci, üçüncü basamak hastaneye gittiği zamanki süreç senin burada yapacağın çok işe bağlı. Şimdi kurtarma pozisyonuna gel. Şu İran kobra kurtarmasını.
Ha, tamam.
Bakın bir şey göstereceğim size. Evet. Bu, bu öyle bir fotoğraf hatırladınız mı? on birinci gün çıkmasıdır bu hasta.
İsrail ekibi yanılmıyorsam.
<laughs> Yok yok, İranlı bunlar.
Hmm.
İranlı. on birinci gün kurtarması, bu kadın öldü.
İyi.
Niye öldü? Niye ölme sebebi de şu.
Asidozdan mı?
Efendim?
Böbrekler gidiyor galiba değil mi?
Böbrek yetmezliği oluyor.
Sıvı kaybından.
Böbrek yetmezliğine girme nedeni de şu, sıvı kaybı.
Hiperkalemi, hiperpotasyum.
Yani sıvı verilmemesi için.
Sıvı kaybı. Evet.
Niye böbrek yetmezliği? Şimdi Crush'ın patogenezine girmiş oluyoruz böylece. Bakın. Crush sonucu bir sendrom yani. Semptomlar belirtisi ya topluluğu. Niye giriyor sizce böbrek yetmezliğine?
Sıvı alınmamasından hocam.
Sıvı almıyor. Sıvı olmuyor.
Hareket.
Şimdi bana şeye gel. Miyoglobin sahnesine. Kurbanı kestiniz, tencereye etlerini koydunuz. Bir gün sonra tencerede ne görürsünüz?
Kan.
Onu büyütebiliyor musun?
Kan sıvı dışı. Suyu salar et.
O, o sahneyi büyütebiliyor musun?
Hemen hemen biliyorum.
Herhalde.
Ne görürsünüz?
Suyunu dışına salar et.
Kan.
Salar. Niye öyle bir şey olur?
Kimyasal değişime uğruyormuş et ama.
He. Ha biraz önce söyledim ya, ezilince ne oluyor diye, dokununca ne oluyor diye dokununca.
Aynen.
O farkından dolayı dışarı çıkacak.
Ne oluyor? Bravo.
Ödem olur.
Şimdi bunun dışarıdan deriyle kaplı olduğunu, böyle bir çuval olduğunu düşünürseniz, o çıkan su eğer tencerenizde büyük olunca da yayılıyor.
Hı hı.
Tencerenizde olunca büyür, şişer. Bunun bu eklemde düşünün böyle, eklemde. Eklemde bir de şey alacak. O sol bacağı.
Tamam.
Sol bacağı. Bak şimdi ne oluyor?
Ama idrarda kan gözükemiyor değil mi?
Böbrek yetmezliği kısmını sonra anlatacağım size.
Tamam hocam.
Evet. Bak böyle oluyor. Oldu mu? Bak ne olmuş? Ezilmiş. Ezilince ne olmuş? Deri sonuçta. Bu deri ne? Sonuçta bir çuval. İçinden ne oluyor? Sıvı çıkıyor. Sıvı çıkınca ekstrasellüler de kaçıyor. Hacim artıyor. Sizce burada kaç litre sıvı var? Farz edin buraya bir iğne batırdınız.
Üç.
Çıkmaz da.
Bir
Hı.
Artır artır.
Üç.
Artır. He.
Otuz. Otuz.
Tabii bu sonuçta ekstremitenin uzunluğu, muhatap olduğu alan
Üç buçuk litre arasında su var orada.
Normal.
çok önemli.
beş altı litre var.
Ama unutmayın ki bu görüntüde üç dört litre kadar sıvı var. üç dört litre sıvıyı sonuçta sabit olan bir şeye sığdırmaya çalışın.
Anlıyorsun herhalde.
Bir buçukluk pet şişeye sığdırmaya çalışın. Sığmaz. Şişer. Şişince ne olur? İçinden geçen damarı, siniri, onu bunu hepsini, kası dahil dolaşım bozulur.
Dolaşım bozar.
Ne olur? Sonuçta dolaşım bozulduğu için distalden başlayan bir nekrotizen eylem başlar.
Ne? Ne?
Tamam mı? Bakın morarmış.
Kan
Şimdi gel şey, e, miyoglobin sahnesine. Siyah kırmızı kanı.
Evet,
Bu hasta, bakın şu hasta, eğer tam bir sendrom geliştiyse, tamam mı? Altyapı olarak çok ileri devreye geldiyse, o sahneyi göreyim.
Neyi istediniz hocam?
İdrarı istiyorum, idrarı.
Ha, idrarı, pardon.
Foley idrarı.
Pardon.
Evet. İdrarı bu şekilde olur. Yani şey, bir tencereye bırakılan etin bir gün sonra kendisi ıslanıp içindeki kanın dışarı çıkması gibi bir şey haline gelir. Rengi budur arkadaşlar, unutmayın.
Siyahı
Şimdi bunun içerisinde çok acayip şeyler var. Elementler var. Ya bu sadece bir su değil. Bunun içerisinde fibrin ajanları var, pıhtılaşma ajanları var. Kan elementleri var, mineraller var, elektrolitler var. Hepsi oluyor. Bu ne oluyor biliyor musun? Bu koyu bir şey. Bu böbreklerden geçerken, tamam mı? Böbreklerden geçerken böbreklerdeki tüplerin üzerinde pıhtı, yani tıkanma yapıyor.
Hmm.
Tıkanma yaptıktan sonra artık senin normal suyunda geçmez oluyor. Yani bu sirkülasyon olmamaya başlıyor ve ilerleyen süreçte çalışmayan, yani su görmemiş böbrek, içinden süzmeyen böbrek tıkanmadan mütevellit artık tüp kaybına kadar götürüyor ve ilerleyen dönemde böbrek yetmezliği yapıyor. Sen ne yapacaksın? Şöyle bir şey. Suyu çok az içtiniz, idrarınız ne olur? Koyulaşır.
Koyuyoruz.
Seninki sadece suyun konsantrasyonunun arttığını gösterir. Ama bunda ayrıca şunda, bunun içerisinde tahmin edemeyeceğiniz kadar yüz iki yüz tane element var.
Neler var? Kan ürünleri var. Bunun içerisinde fibrin trombositler de dahil. Tamam mı? Fosfatlar var, potasyumlar var. Bu artık iyice bir ne, ne hale biliyor?